Hayat ne garip değil mi? Birileri geçmişiyle yaşar, birileri de geleceğe yürür. Kimine göre bir çiledir şu hayat, kimine göre sahte cennet. Bir gün mutlu olursun, ulan dersin, şanslı mıyım ben yoksa? Her şey bana güzel de şimdilik, belki bitiverir bir an kim bilir. Bir masaldır belki de. Bir varmış, bir yokmuş. Hayat ne garip değil mi? Nasibin gelir gibi olur ayağına. Uzanırsın bütün gücünle uzak bulutlara ve merakla. Tutamazsın bir türlü. Gücün tükenir, yorulursun. Dersin bunda da vardır bir terslik. Hay aksi, hay aksi. Kimine göre toz pembe ya da sihirli bir perde. Açılırken zevki ayrı bir has. Hiç bitmesin günü gün ediyoruz. Eğleniyoruz işte biraz. Hayat ne garip değil mi? Doğarken ağlarsın istemeden. Sonra kurur göz pınarların. Zamana yenik düşen düşlerden bir damla yaş düşmez gözlerden. Yani anlayacağın dostum, her göz ağlayamıyor. Beceremeyen gözleri de dertler pek bağlamıyor. Kadere mahkum olmuşuz istemeden. Ne fark eder bir an mutluluk? Huzuru mezarda mı bulacağız? Mağrip duyguların girdabında üç günlük dünyanın sadık dostu olmuşuz. Ne fark eder müşkülat? Ha bir eksik, ha bir fazla. Ha bir fazla. Hayat ne garip değil mi? Dipsiz bir kuyu sanki ya da kaynayan bir kazan. Mutlu olmak istese de olamıyor bazen insan. Uzak bir yalnızlık sanma öteleri. Amelin karşındadır her daim. Kimine göre kurtuluş, kimine göre gül gülistan.
Zaman da şaşırmış taze mevsimleri. Bir çare olmuş sonu kararsız. Ecel dost olur mu? O ancak istenmeyen bir vefasız. Toprak ölüyü bekler her daim sabırsız. Her daim sabırsız. Mahcup Sevdaların şairi Mehmet Sakarya. Yorum Nursevil Aydoğmuş.